Şimdi <clears throat> sağ solu fazla çekme. <coughs> Ortalığı bok götürüyor. Beni tek çek. Şimdi arkadaşlar <clears throat> pek fazla teknolojiden falan anlamayan bir insanımdır. Onun için geçen günler fark ettim. Arada bir naçizane canlı yayın falan yapıyoruz. Geçen gün dikkatimi çekti. Bunlar patır patır siliniyormuş 20 gün bir ay sonra. İndirmen gerekiyor. İndirdikten sonra tekrar paylaşıyorsun falan. Bazı arkadaşlar anlatımlarımızı değerli buluyorlar sağ olsunlar. Onun için de ilerisi için de belki işlerine yarar diye fırsatım oldukça böyle küçük videolar çekeyim diyorum. Sizinle bugün ufak bir konuyu paylaşmak istiyorum. Şu gördüğünüz bir ana arı kafesi. Bu ana arı kafesleri sanırsam bir 10 yıl falan önce akıllının birisi çıktı. Malzemecilere dedi ki ne? Bu ana arıların işte kek koyduğumuz nokta hepiniz biliyorsunuz. Dediler ki ne transport esnasında veya kovanın içine koyduğumuzda bu kekler kuruyor. Kuruduğu için bu işgüzar arkadaş dedi ki ne malzemecilere, şuradan bir giriş daha açacaksınız. İşte bu girişe de kek koyacağız. İnce bir kısım. Ondan sonra sonuç dedik. Dediler ki ne buradaki kek kuruduğunda buradaki arılar bu keki açamadığında ana arı burada tutsak kalıyor. Buradan bir kanal olunca bu işçiler buradan girecek güya. Şu tıkanan kısmı içeriden açmaya çalışacaklar. Ondan sonra güya ana arının çıkışı kolaylaşacak. Tabii o yıllarda bizim gibileri dediler ki ne, yani buradaki kek kurumuşsa içeriden de girse bu keki açamayacak. Yani buradan buraya girişin hiçbir faydası olmayacak.
Dediler ki ne yok, bir tek o savunman yetersiz. Buradan işçi arılar içeriye ana arıya ulaştığında buradan ana arının beslenmesi devam edecek. Yani bizim onlara yine sunduğumuz argüman şuydu: bu saçmalığı boşuna yaptınız. Ana arıyı besleyen adam buradan da besler. Hiçbir sıkıntı yok. Bir ayda besler, 2 ayda besler, 3 ayda besler. Yani içine girecek diye bir kayda yoktur. Dışarıdaki işçi arı dilini uzattığı anda sinyalini verir, ana arı gelir yemini alır. Eğer verme niyeti varsa ona. Yani şuradan ana arıyı besleme niyeti olmayan işçi arı içeri girdiğinde fikri değişmez. Uzaktan yakından alakası yok. Tabii daha sonra piyasada baktığımızda sırf bu kafesler olduğunda benim gibi birkaç üreticinin hoşuna gitmedi bu durum. Yani mesele çok eski bir mesele. Dedik ki ne, yani buradan işçi arılar girdiğinde bizim tespitimiz burada çok aşırı bir yoğunluk oluyor. Ana arı kabul edilmiş, sıkıntı yok. Ama bu işçiler burayı açamadıkları ve açamayacakları için buradan da ana arıyı çıkartamayacakları için şuradan ana arıyı zorlayıp sürekli çıkartmaya çalışacaklar. Çünkü şuradan sürekli deli gibi içeriye işçi arısı girişi olacak. Ve şurada dehşet bir tıkanıklık yol açıyordu. Ve bundan dolayı da belli bir süreden sonra tabii arıcı da kafeste ana arısını içeri kabul ettirdiği için işte bir hafta 10 gün, biraz uzak durabilirsin. Bir hafta 10 gün boyunca kovanını açmıyor. Ve bizim o yıllardaki tespitlerimiz dedik ki şuradaki şu yoğunluktan dolayı ana arı gene pert oluyor. Bu bir. İkincisi, işçi arılar içgüdüsel olarak buradan ana arıyı çıkarmaya çalışıyorlar. Ve biz burada onlarca ana arının sıkışıp çıkamadığını ve şuradan da çekiştirildiğine şahit olduk. Bu yetmezmiş gibi sağ kurtulan ana arılara da dikkat ettiğimizde ya kanadı gitmiş, ya bacağı gitmiş, ya darbe yemiş ana arı. Yani uzaktan yakından işlevinin alakası olmayan bir kafes olduğunu dile getirdik. Ve bunu bugün geçti, yıllar geçti olayın üzerinden hala iddia ediyorum. Ama öyle bir sıkıntı var ki ne şu anda piyasada 10 yıldır. Yani işgüzarın birisi piyasaya bir mal sürüyor ve piyasaya oturuyor. Yani ister istemez o ürünün de kalıbı oluştuğu için o kalıp da artık nasıl bir servetse bilmiyorum, bir türlü değiştirilemiyor. Saçmalık uzuyor da uzuyor, uzuyor da uzuyor. Yani aracın ortasına yıllarca kalıyor.
Ondan sonra yani asıl anlatmak istediğimiz şey, piyasada tek girişli kafes aramaya başladık o yıllarda. Yok, piyasada yok. Tek girişli yapanlar da tek tük elinde kalıbı olanlar üretimlerine devam ediyorlardı. Ve onlar da maalesef şu üst kısmı şeffaf değildi. Yani şeffaf olması hem müşteri için bir güzellikti, hem bizim için de bir güzellik. Yani ana arıyı kafesledikten sonra takip imkanın oluyor içeride. Yani işler yolunda mı, değil mi, sağlıklı mı, duruyor mu, sakatlanmış mı? Ve müşteri elinde aldığında şeffaf olduğunda içini daha net görebiliyor. Güzel bir şey yani şeffaf olması. Onun için tek girişliler şu anda hiçbirisi şeffaf değil benim bildiğim. Mecburen bu şeffafları kullanmaya başladık. Ama başka bir alternatif de olmadığı için bundan en az bir 10 yıl önce benimle ticaret yapan, alışveriş yapan buradan, Türkiye'den herkes bunu bilir. Çok eski bir mazisi var. Bu olay hoşuma gitmediği için bu tür şeylere takıntılı bir insanımdır yani. Her şekilde takıntılıyımdır. Ben tuttum bu kafeslere, yani ilk bundan 10 yıl önce alan arkadaşlarımız bir zahmet oraya yazsınlar. Tam 10 yıl önce biz Aydın'dan ana arı temin ettiğimizde olay neydi? Ben tuttum o zaman bunun en basit yolu olarak sıradan bir kağıt parçasını aldım. Şu alanı tıkadım. Gördüğünüz gibi. Yani şuradan şu işçi arı olayını iptal ettim. Ve yıllarca ben ana arılarımı bu şekilde sundum. Ve yüzlerce benden ana arı alan Türkiye'den veya buradaki arkadaşlar da beni ekstra arayıp sordular. Bu olay ne? Hani buranın bir işlevi var, sen bu işlevi ortadan kaldırın, buna özel bir nedeni var mı? Dedim özel hiçbir nedeni yoktur. Sadece ana arı çıkacaksa buradan çıkacak, çıkmayacaksa da arıcı kafesi eline alacak, taze kek koyacak, taze kekle tekrar usulüne göre ana arı kendisi tek girişten kendi başına çıkacak. Amacım sadece bu, başka hiçbir niyetim yoktur ve onun için şuraya da saçma sapan bir kağıt parçasıyla tıkadım diye. Bunun şahidi yüzlerce insandır. İşin en komik olan yanı, işin üzerinden 10 yıl geçti. 10 yıldan sonra ben bugün Güney Amerika'da da görüyorum. Avrupa'nın bütün ülkelerinde de görüyorum. Geçen günler Türkiye'de yapanları da gördüm. Buranın işlevini işgüzarlar, işte sosyal medyada falan da görenler kafesleri, ha bu adam buraya su damlatıyor.
Arkadaşlar, uzaktan yakından suyla alakası olmayan bir durum. Buraya ister kağıt koyun, bir gün sonra bu su uçar. Hiçbir faydası yok arıya. İkincisi, yani su ihtiyacına için sünger bile koysanız, yani işte havalar atıyorum Türkiye'de 38-40 derece. Burada da 33, 34, 35 dereceyi buluyor. Yani şu küçücük <laughs> alandakini çok çok özel sünger değil de taşlar vardır suyu hemen. Öyle bir şey koyursanız o da maksimum, işi bilen adamlara sorduğumda dediler Aydın 2 gün tutar bu suyu. Yani bunu su olarak çok faydalı <laughs> gören arkadaşlar bile uzaktan yakından alakası yoktur. Yani biz bu kağıdı burayı iptal etmek için koyduk. Neyse, bu arkadaşlar bunu su için kullanıyorlar. Hani belki iyi bir şey olmuşsa diyeceğiz ki eyvallah yapın. Hatta ben de buraya su damlatmaya başlayayım. Dediğim gibi buradaki bir su bir gün sonra 36-38 derecede zaten uçar, burada su kalmaz. Yani bunun ne kadar saçma sapan gereksizce bir şey olduğunu anlatmaya gerek duydum. Yani bu ana arılar atıyorum 30 yıl mıdır, 40 yıl mıdır, 50 yıl mıdır? 15 güne kadar hiçbir su ihtiyacı duymadan işte posta yoluyla, kara yoluyla, hava yoluyla dünyada servis edildi. Ve bütün arıcılık el kitaplarında da yazar ki 15 güne kadar bu işin yolu var. Tabii bunun tesadüfen işte 20 gün olan da var, bir ay olanı da var, bir sorun çıkmadı denilen de var. Ama standardını 15 gün biliyoruz. Yani benim aklım yetmedi. Bir 50 yıldır 15 gün susuz gidebilen bir kraliçe arı, yanındaki işçi arılar, böyle bir ihtiyaç gereksinim duymamalarına rağmen, yani bu su ihtiyacını bir anda nasıl duydunuz, ben aklım mantığım ona yetmiyor. Artı verdiğiniz sular klorlu sularsa bunlar ayrı bir sıkıntı yaşar. Bir hayvan ne tüketirse tüketsin, sıvı veya katı, onu vücudunun bir şekilde atması gerekiyor. Onun için dünya arıcılığı da ortak fikri işte fonda kullanmak. Varsa işte proteinli fonda falan, ki bugüne kadar proteinsizdi. Bir anda proteinli kek koyma ihtiyacı duyuldu buraya, ona da aklım yetmiyor. Şimdiye kadar ne oluyordu yani proteinsiz yiyordu diye. Şu an işte her yerde görüyorum bunu. Bunu ilk yapan benim arkadaşlar. Bunu bambaşka işte saçma sapan kendimce bir şey sebebiyle yaptım. Bunun uzaktan yakından suyla alakası yok. Yine diyorum, yani bir arı 3 gün, 5 gün, 10 gün bile geçse kesinlikle su verme ihtiyacınız yoktur. Bu su tam tersi bir enfeksiyon kapmasına daha çok yardımcı olur.
Ana arı bildiğiniz gibi kendisi direkt gidip dışarıda su içen bir canlı değildir. İşte bu kafese aldığımızda yeri geliyor ana arı kendi kendini de besliyor. Bu iyi bir şey mi? Hayır, bu iyi bir şey değil. Doğası gereği onu bir işçi arının midesinden çıkanla beslenmesi gerekirdir. Çünkü orada bir filtre sistemi vardır. Belki de ana arı hayatında işte ilk defa direkt suyla temasını sağlıyorsunuz bu kafeste. Yani en kötü şekilde bu şekilde kafanızda bir argüman kurun. Yani bu ana arı doğduğundan itibaren suyla ne zaman temas ediyor? Yani kovanda ne zaman çıkıp gidip su içiyor? Ve çiftleşme sürecinde gidip su içen ana arı kaç taneniz gördünüz? Yani bu suyla direkt kendini temas edip kendi kendine su alması, kafanızda bir mantık kurun. Ne kadar sağlıklı bir şey olabilir? Yani mümkün olduğu kadar diyorum, bugüne kadar hiçbir su ihtiyacı duyulmadı. Bundan sonra da duyulacağını da zannetmiyorum. Onun için şu saçmalığa bir son verin. Çok iyi bir şey yapıyormuş gibi. İşte bazı anacılar da söylüyor işte herkes böyle istiyor diye. Ya arkadaş, onun kenarına bir damla su koyamadım. O da diyor ki ben soruyorum yani niye? Nereden gerek kaldı? Ya işte şimdiki kafeslerin şu kısmına insanlar kağıt depiyor, selpak depiyor. Ondan sonra sünger depiyor, su koyuyor. Sen bana ana arı göndermişsin. Bunun içine yanına bir damla su koyamadın mı? Ya işte su da koysa, şuraya biraz meze de koysak, değil mi? Yemek de koysak, yani ne varlığı doldursak da göndersek. Yani başınıza iş açıyorsunuz durup durduğunuz yerde. Uzaktan yakından alakası yoktur. Bu hatanın <laughs> sebebiyeti de benim. Ama ben bunu 5-10 yıl sonra insanların bu amaçla kullanacağını tahmin etmedim. İyi bir şey de olsa deriz ki ne güzel iyi bir şeye yol açmışız. Biz bunu bu amaçla kullandık, elin adamı su koydu, ne güzel. Ama diyoruz ki yani su koyduğunuzda iyi bir şey olsa desteklerim. Su koymanızı tavsiye etmiyorum. Bu iyi bir şey değil. Hele hele klorlu sular hayvanlar için iyi bir şey değildir. <laughs> İnsanlara bir zararı yok. Ama işte oradan ayrı işi bozuyorsunuz. Onun için bugün bu videoyu çekmek gereği duydum. Bu tür işlere girmeyin. Uzaktan yakından alakası yoktur. Bu işi yapan ilk benim. Yapma amacımı da size bu videoda açıkladım. Tamamen şu girişin kapanma olayı. Yani öyle bir dünya yoktur. Bu arıyı buradan girip beslemesi için besleyen adam buradan besler. Bu uzaktan yakından alakası yoktur. Yani böyle bir şey. Yani tam tersi mesela ana arı kabul ettirmede bence hiç sakıncası yok. Birçok kişi içinde 6-7 tane işçi arısı var. Onunla birlikte ana arı kabul ettiriyor. Ben böyle başarılı oluyorum. Hiçbir sıkıntı duymuyorum diyor. Eyvallah. Ben kendim şahsen mesela kek yerini açacağım zaman bütün işçileri uçururum.
Benim kendi yorumum, burada yabancı işçiler olduğu sürece bunlar her şekilde bu işçileri öldürüyorlar. Çoğunuz da buna tanıksınızdır. İster şu kafes 10 günü kovanın içinde kalsın, o işçiler bir şekilde hallediliyor. Ana arıya dokunmuyor, işçiler çıkıyor. Yani şurada yabancı bireyler bana kalırsa işçi arılar içinde bıraktığınızda bunlar biraz orada ortalığı karıştırıyorlar. Yani yeni bireylerden burada içeriye girdiğinde burada işler karışıyor. Bazıları koruma içgüdüsüne giriyor, bazıları tanıma içgüdüsüne giriyor. Olan işçi arılar bence yine fuzuli bir şekildedir. Ben bugüne kadar hiçbir zaman içinde işçi arı bırakmadım. Her zaman için bazen ilk kovana koyduğumda işçileri uçurur korurum. Bazen işçileri bir iki gün içinde tutarım. Bir iki tane işçi maksimum. Ondan sonra ama anayı bırakırken mutlaka işçileri uçururum. Yani siz devreden bir çıkın. İşiniz yok artık burada. Bunlar kabul ettiyse etti, etmediyse etmedi. Beslemesi diye bir sıkıntı yoktur. Kabul süreci de bildiğiniz üzere 45 dakika 1 saat falandır. Onun için de kesinlikle kaygı yapmayın. Biz bu işçileri uçurduğumuzda ana arı burada tek kalır, canı sıkılır. Yok buradan yemek yiyemez, yok bunlar buradan beslemez diye asla öyle bir kaygıya girmeyin. Ana arı kendisi de buradan besin alabildiğini biliyor. Bunu onun kimsenin anlatmasına gerek yoktur. Onun için yani şu tekim kafesleri görüp şurada kağıt gördüğünüzde pek fazla bu konuya takılmayın. Gülün geçin. Çünkü saçma sapan bir şekilde bu konuya girdik ve saçma sapan bir boyuta geldi olay. Video çok uzun oldu. Umarım faydalı olmuştur. Herkese iyi akşamlar. <laughs>